Selamlar dostlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bir kutu açılımı videosu yapacağım. Amazon'dan kitap sipariş ettim. Bir tane kitap sipariş ettim ama tam bir koleksiyon kitabı diye öğrendiğim bir kitapla karşınızdayım. Hemen açmaya çalışacağım. Tabii başarabilirsem açmasını. Şöyle gireceğim. Bazı yerlerini sansürledim. Burada yırtıklar falan var. Tabii ki böyle göndermedi Amazon. Yani o konuda bir sorun yok Amazon'da. Umarım düzgün açabilirim. Belki de burayı keserim bile. Şöyle yaptım mı? Buradan girerim. Abi kutu açmak dünyanın en zor şeyi falan. Açsam kutudan bahsedeceğim. Ama önce açmam gerek. Muhtemelen keserim buraları artık. Yapacak bir şey yok. Elime yapıştı sandım. Amazon'a da pardon diyorum. Buradan dışarıdan çok ses geliyor olabilir. Açacağım bugün ama dünyanın en hardcore paketlemesini yapmış olabilirler. Ve zaten gördüğünüz bu arada. Şuradan alırsam alttan şunu çektim mi gerisi kitaba kalmıştır. Budur abi. Şöyle etrafı toplayayım. Bıçağımı falan koyayım. Gördüğünüz gibi H.P. Lovecraft bütün hikayeleri. Bilenler biliyordur. Çok efsane bir gotik korku hikayesi yazan bir yazarın, yani H.P. Lovecraft'ın bir evreni var ve herkes bunu çok sever. Bazı metal grupları Focus. Bazı metal grupları konu hakkında şarkılar bile yapmış zamanında. İşte Metallica'nın Master of Puppets'ında var, Ride the Lightning galiba o albümünde var. Şöyle bir ciltli kapağımız var. Amazon'dan aldım. Dediğim gibi 70 liraya aldım. Şöyle Hubbard West değil, Herbert West Diriltici diye bir hikayeyle başlıyor, mağaradaki canavar diye. Genel olarak iyi geldi. Öneririm. Amazon Prime şu an bir aylık ücretsiz veriyor biliyorsunuzdur. Sonra 8 liraya indirimli bir şekilde var Amazon'da. Amazon üyeliği 8 lira şu an. Bunu da 70 liraya aldım açıkçası ve gayet güzel geldi. Genel olarak iyi geldi ve önerir miyim? Önce kitap okuyup ondan sonra önermesini yapacağım artık. H.P. Lovecraft bütün hikayeler. Bugünlük benden bu kadar. Şey oldu, açılış oldu diye düşünüyorum. Farklı bir kamera açısı denemiş olduk hem aynı zamanda. Onun haricinde her şey iyi. Yani Amazon'dan kitap alınır mı? Bence net alınır. Zaten Amazon Prime'ınız varsa özellikle. Prime'ınız yoksa nasıldır bilmiyorum galiba. İndirimi de olmuyor Prime'ınız olmadığı sürece. Ama iyi bir kargo firmasıyla çalışıyor. Bu kargo firması da bir günde gönderiyor. İşin güzel kısmı bu. Bir günde geliyor bu kitaplar ve yani hiçbir sorunu yok. Gayet iyi paketlenmiş halde geliyor. Geçen hafta da bir kitap aldım. İki kitap almıştım. İki ciltli kitap almıştım. Monte Cristo Kontu'nu almıştım. Onda da böyle iyiydi abi. Yani şey olarak ambalajlanması falan iyiydi. Bayağı şey gibi geldi. Yani ambalajlanmış bir şekilde geldi. İyi tarafı o. Bunda bir ambalaj yok ama zaten bu bir ciltli kitap. Öyle bir ambalaja da ihtiyacı yok. Biraz tozlanmış sanırım.
Tek sorunu bu, belki görüyorsunuzdur. Sanmıyorum göreceğinizi ama biraz zor. Belli olmuyor ama şuraları falan, yani şu tentacle'ları, tentacle mı ne deniyor artık buna, onlar iyi yapılmış, iyi bir baskı. Böyle H.P. Lovecraft bütün hikayeler genel olarak güzel. Böyle arkası da bu şekilde. Galiba bu da Cthulu. Biliyorsunuz Cthulu mitosunun da yaratıcısı H.P. Lovecraft ve Hasan Fehmi Nemli çevirmiş. Gerçekten ona da teşekkür ederiz. Alfa'dan aldığım ikinci tek kitap. 1026 sayfa falan sanırım bu kitap. Yani öyle yazıyordu. 1026 sayfa yazıyordu. Otostopçunun Galaksi Rehberinden sonra iyi bir basım ve iyi bir kapaklama, daha iyi bir kitap yani. Öneririm. Amazon'da kullanmanızı öneririm. Şöyle Amazon.com falan filan. Öneririm genel olarak. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Aşağıdaki açıklama kısmından iletişim linklerime ulaşabilirsiniz. Bana abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Gayet iyi bir artış sergiliyoruz bu sıralar. Bu şekilde giderse çok mutlu olurum. Yani umarım gider, ne diyeyim. Tekrar dediğim gibi bugünlük benden bu kadar. Şöyle bir tane Allah böyle bir tane şey alıp bunu da kapatacağım. Böyle koyarım belki, bilmiyorum ama şöyle bir görüntü alıp kapatacağım. Herkese iyi günler. Abone olarak tekrardan beni destekleyebilirsiniz. Beğenerek de beni ön plana çıkartabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.